Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve çocuklarla beraber kırtasiye alışveriş yapıyoruz. Çünkü arkadaşlar okulların açılmasına az kaldı ve biz de kırtasiye alışverişi bitmeden yapmak istedik. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada çocuklar bu sene ilk defa okula başlayacaklar. Yani biraz masraflı bir alışveriş olacak. Neyse dışı böyle çok tatlı. O zaman hadi içeri geçelim. Gelin çocuklar. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sepet ister miydiniz? Evet ama böyle en büyük sepetlerinizden olsun lütfen. Peki şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi ben kredi kartımı şuraya koyacağım. Ve bunu tutacağım. Şimdi arkadaşlar benim gözüme şurada suluklar var. Suluklar çarptı. Bence ilk ay ne oluyor be? İlk suluklardan başlamalıyız. Bence anne ben şunu istiyorum. Hatta şunu istiyorum ben. Tamam kızım. Çok tatlıymış. At bakalım sepete. Ben de anne turuncu istiyorum. Tamam oğlum hadi bakalım. Yukarıda da çantalar var. Evet yukarıdaki çantalarımız özel üründür. Ama çocuklar onlar çok fazla büyük. Yani siz daha kreşe başlayacaksınız. Biraz daha büyük küçük olması gerekmiyor mu? Evet anne öyle. Neyse hadi gel bakalım. Evet burada da arkadaşlar böyle şeyler var. Çantalar var. Ben kendime çanta alacağım bu arada. Aa bunlar çok güzel. Ben bunları istiyorum. Ben de bunları istiyorum. Çok tatlı. Hatta ben bunu aldım bile. Ben de rengarenk alayım. Hem çantamla uyumlu. Çocuklar seçtiniz mi çantalarınızı? Ben bundan alacağım anne. Ben de bu maviden. Tamamdır. Atın bakalım sepetimize. Ben de kendime arkadaşlar şu kediliğe bayıldım. Aşırı tatlı ve ben de kendime bundan alacağım. Aslında bu çanta da tatlıymış çocuklar. Ben de onu beğendim ama almadım. Peki geçelim bakalım arkadaşlar. Şimdi diğer bölümümüze geçiyoruz. Hadi gel Stella. Burada da arkadaşlar böyle defterler, kalemler, marker kalemler var. Silgiler falanlar filanlar var. Kalemlikler. Ve burada da bayağı bir kalemler varmış.
Şimdi nereden başlasak? Defter almayacağım size, gerek yok. Alsan da bir tane iki tane alacağım. Peki anne. Anne ama biz yazmayı bilmiyoruz ki, defteri ne yapacağız? Evet işte o yüzden defter almamıza gerek yok bence. Şimdi arkadaşlar ben kendime defter alacağım ve ben şu ajandayı çok beğendim. Kendime bundan alacağım. Anne bize niye almıyorsun? Çocuklar çünkü sizin yazma şeyiniz alfabeyi bilmiyorsunuz işte. Tamam annem. Tamam diye anne. Şimdi arkadaşlar burada markerlar var ama ben bunlardan tabii ki bir tane alacağım. Çünkü iki tanesi fazla. Aa, burada açacaklar var. Açacak almalıyız arkadaşlar. Ya ver onu ben. Ha, tamam ben mor alacağım anne. Ben de tabii ki yeşil alacağım. Benim her şeyim mor oldu resmen. Bende her renk var ya. Allah Allah, bir dakika şöyle. Evet. Şimdi böyle mum boyalar da var arkadaşlar, ben bunlardan alacağım çünkü lazım olacak. Burada silgi var da yani silgi alalım. Evet, silgi de aldık arkadaşlar. Şimdi burada bir tane makas var ama bir tane alacağız çünkü diğer makaslar aşırı büyük. Bir tane makas aldık. Bir tane de cetvel alacağız. Ay. Ha. Allah Allah, bu niye böyle oldu? Ben bundan istiyorum, ben de bundan. Bu ne be? Oha, şiibacık şeyiymiş bu. Anne bu benim elimden çıkmıyor bu arada. Aferin kızım. Ne yaptın eline? Ben de bilmiyorum, çıkmıyor işte. Aa. Ha tamam çıktı, bunu almıyoruz. Bu bize yeter. Ama anne o çok güzeldi. Ha ha kışkan. Of anne ya. Tamam çocuklar, kavga etmeyi bırakın. Şimdi şey de var arkadaşlar burada. Bunun adını bir unuttum ya. Aa, çekmecede okuma kitapları var, alayım mı? Bizde bu vardı zaten, bundan al anne. Evet bu da çok tatlıymış, bundan alalım. Tamam. Aa anne bak burada beslenme kutuları var. Evet var çocuklar. Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum anne. Ben de sayı zaten başka da kalmamış. Tamam çocuklar, bunları da aldık. Şimdi arkadaşlar burada kalem kutuları var. Kalem kutusu tabii ki alacağız. Aa anne ben bundan alacağım. Bu çok tatlıymış. Anne ben sence hangisini almalıyım? Bence gökkuşağlıyı al. Bu mu? Evet. Ha tamam, ben bunu alacağım. Aa, peki sen bilirsin. Ben de bunu alacağım. Aa anne bak içi dolu kalemlik de var. Bunu da alabiliriz aslında.
Ama kızım onu gerek yok ya onu almamıza. Ama anne lütfen. Hayır. Üf ya tamam. Aa bak içinde popit var. Neden çıkmıyor ha? Ama bizim evde var ya, almamıza gerek yok. Evet. Şimdi arkadaşlar. Amanın bu kalemlere bak böyle. Çok tatlılar anne. Hepsini alalım mı? Çocuklar delirdiniz mi? Hepsini tabii ki alamayız. Peki peki. Ay. Şimdi arkadaşlar bu kalemlerden alacağız. Şimdi çocuklar ben size şöyle sırayla vereyim. Ben bunları beğenmedim valla. Ama ben alacağım şu sarı fosforluyu alacağım ben. Yani biz niye alamıyoruz? Ben de bilmiyorum. Neyse. Aa bu çok güzel. Ben bunu alacağım. Ben onlardan vermedim. Anne sence ben şunu mu alayım şunu mu? Ver ver. Kalemimi ver. Bence patili al. Hayır ya, gökkuşağlı daha güzel. Sen bilirsin. Hayret bir şey ya. Tamam. Başka bir şey almamıza gerek var mı? Ben düşünmüyorum. Ben de. Gelin böyle bir kere daha gezelim. Tamam anne. Evet arkadaşlar sanırım ha bakın burada da figürlü kalemler var. Max sen bunları seversin oğlum. Evet anne ben alacağım. Bunu alacağım. Anne ben de almak istiyorum. O bir tane kalemi orada. Benim sadece bir tane kalemim oldu. Senin niye ben de almak istiyorum. Allah Allah. Zaten senin evde trilyonlarca kalemin var. Aa, çocuklar niye kavga ediyorsunuz? Hadi bakalım barışın. Tamam tamam. Ha, ay gözüm gitti be. Şimdi arkadaşlar Stella'cığım bir tane daha kalem almak istiyor. Hangisinden alsam? Sen ne almıştın? Ben figürlü almıştım. Tamam ben de o zaman şundan alacağım. Bu da çok tatlı bir kalem. Tamam bu arada senin kaleminin bana giymiş her neyse. Ay. Evet. Tamam çocuklar artık yani şeyimiz bitti bence ama ben defterlere bakmaya doyamıyorum. Bir tane daha defter alacağım. Hangisinden alsam? Bir tane de şöyle küçük bir tane alayım. Evet arkadaşlar alışverişimiz bitti. Ama ben kendime bu arada şey de alacağım. Suluk da alacağım kendime. Bu da defterimle uyuyor. O yüzden bunu alacağım. Alışverişiniz bitti mi? Evet bitti. Buyurun. Ay.
Peki arkadaşlar biz ödemeyi yapıp geliyoruz. Ödeme işlemimiz tamamdır. Toplam 10.000 TL. Ne? 10.000 mi? 10.000 mi ne? 10.000 ne doğru? Biz 10.000 ne olduğunu bilmiyoruz ki Mac. Doğru söylüyorsun. Peki buyurun. Ay gözlüğüm gitti. Allah kahretmesin. Gitti param. Her neyse. Sorun değil, bu bir ihtiyaç alışverişiydi. Peki biz okul üstlerimizi nereden bulabiliriz? Yan tarafta var ama ödeme kısmı buradan yapılıyor. Ha, peki biz bunlar burada kalsın. Biz bir de okul alışverişi yapacağız. Peki. Anne bu bizi taşır mı? Yok oğlum. Şimdi arkadaşlar sıra kıyafet alışverişinde. Aslında bir gelin çocuklar, biz bunu bırakalım. Aslında arkadaşlar bizim okul kıyafeti alışverişi yapmamıza gerek yok. Çünkü çocuklar bu sene kreşe başlıyor, yani serbest giyim. Yani yapmayacağımıza göre videomuz burada bitmişti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye. Bye bye. Bye bye.